Sayın Başkan, seçimi büyük başarıyla kazanan bir partinin il başkanı olarak son zamanlarda basın yayın organlarında istifa edeceğinizden veya istifa etmeniz gerektiği yönünde haberler çıkmaya başladı. Bu konuda Kıvılcım Haber okuyucularına ve izleyicilerine açıklamalarda bulunur musunuz?
Elbette. Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Bu haberleri ben de okudum ve gülerek okudum. Kamuoyu bunu değerlendirsin isterim doğrusunu söylemek gerekirse. %49,5 oy alarak tek başına iktidar olmuş bir partinin %51 oy alarak buna katkı sunmuş bir ilin il başkanı olarak başarısız olduğumun iddia edilmesi beni sadece güldürdü. Bu %51'lik başarı bana ait demiyorum. Bu başarı teşkilatımın başarısıdır, ekibin başarısıdır. Milletvekili adaylarımızla, teşkilatımızla, teşkilatımızın ana kademesiyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla hep birlikte gece gündüz çalışarak biz bu başarıyı elde ettik. Dolayısıyla bir teşkilat başarılıysa hep birlikte başarılıdır. Başarısızsa hep birlikte başarısızdır. Dolayısıyla ben bu haberi de ilk bir internet sitesinde çıkan haberi de gülerek karşıladım. Dedim ki yine birileri haber ısmarlamaya devam ediyor. Bu ısmarlama haber karşılığında bu haber yapılmıştır dedim. Ama istifa diye bir durum asla söz konusu değil.
Peki Sayın Başkan, ilçe ve belediye başkanlarının sizi başkan olarak görmek istemedikleri doğru mu?
Hiçbir ilçe belediye başkanımızla ya da hiçbir ilçe başkanımızla bir sorunumuz yok. 31 Ocak Kongresi öncesinde bazı ilçe belediye başkanlarımızla, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımızla belediye başkanlarımızın görüşleri farklı olabilir. Ama o kongre geçen yıl 31 Ocak'ta yaşandı ve bitti. Artık bu saatten sonra işte istememişlerdi, geldi, işte artık gitmesi lazım, çizmişlerdi gibi değerlendirmeden yakışıksız olduğunu düşünüyorum. Yapmamız gereken bizim almış olduğumuz bu zaferin keyfini çıkartmak olduğunu düşünüyorum. Benim üzerimdeki sorumluluk istifa baskısından ziyade %51 oy vermiş halkımızın sorunlarını en iyi şekilde çözebilmek ve onların dertlerine derman olabilmek olmalıdır.
Peki Bayram Bey'le hala anlaşmazlığınız devam ediyor mu?
Bayram Bey'le bir anlaşmazlığımız söz konusu değil ama daha önceden kaynaklanan bir takım ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Bizim partide işlerimiz istişareyle yürür. İstişare neticesinde çıkan sonuç hoşumuza gitse de gitmese de biz bunu kabul ederiz. Bayram Bey'in daha önce benim kongre öncesinde başka bir arkadaşa dair, desteklerine dair bir bilgi vardı. Kongrede biz geldik, olgunlukla karşılandık. Daha sonra adaylık sürecinde benim Bayram Bey'i istemediğim durumu söz konusu olduğu iddia edildi. Fakat Bayram Bey aday oldu. Bizim açımızdan bu bir istişaredir. İstişare neticesinde Bayram Bey'in aday göstermiş olmasıyla beraber olay bitmiştir. Bizim şu an halihazırda vekilimizdir, iki vekilden birisidir. Biz birlikte yolumuza devam ederiz. Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.